Merhaba. Bugün size telefonumuza acil aranacak kişiler listesini ekleyeceğiz. Acil arama kişi listesi nedir? Telefonumuz kapalıyken tuş kilidini açamıyoruz. Tuş kilidini açamadığımız halde aranacak kişiler listesi. Telefonumuzu kaybettik. Birisi buldu. Bize ulaşmaya çalışıyor. Veyahut da herhangi bir kaza durumunda bize ulaşmaya çalışıyorlar ve ulaşamıyorlar. Bu durumda bizim daha önceden belirttiğimiz kişilere ulaşabilirsiniz. Acil aramaya tıklıyoruz. Bulan kişi bunu bu şekilde yapacak yani. Acil arama kişi listesine tıklıyoruz buradan. Ve burada daha önceden belirttiğimiz kişileri eklediğim zaman bu kişilere telefon kilidini açmadan ulaşılabilir ve aranabilir. Onu nasıl yapacağız hemen gösteriyorum. Önce telefon kilidimizi açıyoruz. Açtıktan sonra kişilere geliyoruz. Kişilerde gruplar. Gruplarda ice acil durum kişilerini tıklıyoruz ve buraya bize, bizi tanıyan, bize en e, kısa zamanda ulaşacak kişilerin listesini ekliyoruz. Veyahut da acil arama kişi listesi diye. Kişiyi buradan seçiyoruz. Yeni kişi ekliyoruz veyahut da kişilerden seçiyoruz. Biz kişilerden seçelim. İki kişiyi seçtik listemizden. Tamam dedik. Ve bu iki kişi bize acil durumlarda, bizim geçtiğimiz kaza durumunda veya telefonu çalan durumda telefonumuzu bulan kişi telefon kilidini açmadan bize o kişiler vasıtasıyla ulaşacaklardır ve haber vereceklerdir. Telefonumuzu kilitledik. Telefonumuz kilitli, kilitli. Telefonumuzu bulan kişi kilidini açamıyor ve bize bir türlü ulaşamıyor. Veyahut da kaza durumunda ulaşamıyorlar. Ne yapıyor? Hemen acil durumu tıklıyorlar. Acil durum. Buradan şuradaki kişiyi tıklıyoruz. Ve bizim az önce eklediğimiz kişiler burada gözüküyor. Ve buradan herhangi bir tane tıklayarak o kişiye ulaşıp bizim hakkımızda bilgi veriyorlar ve bilgi alabiliyorlar. Bu acil durum kişileri de bu kadar önemli. Basit ve etkili. Önemli. Aslında telefonumuzu kaybettik. Adam bize ulaşıyor. Ulaşmak istiyor ama ulaşamıyor. Ne yapıyor? Telefonu atıyor bir yere veyahut da ulaşamadığı için hiçbir işlem yapmıyor. Dolayısıyla eğer buradaki acil kişiyi görüp buradan ararsa sizinle iletişim geçen birisini bulacaktır ve size yardımcı olacaktır. Acil durum kişileri aslında önemli. Bu şekilde kullanabilirsiniz.